Bilişim Gündemi.
TRT Kent Radyo İzmir'den herkese iyi hafta sonları. Bugün bilişim gündeminde yine önemli bir konuya yer vereceğiz. Sosyal medya konusunu ele alacağız. Sosyal medya günlük hayatımıza çok hızlı bir şekilde girdi ve gün geçtikçe de günlük hayatımızın vazgeçilmezi haline geldi. Sadece bireysel anlamda değil, kurumsal anlamda da sosyal medya önemini gittikçe artırıyor. Öyle ki ülkelerde seçim sonuçlarına üzerine bile oldukça önemli etkiler yaratabiliyor. Özellikle sosyal medya ile alakalı baktığımızda son yıllarda dünya genelinde büyük sosyal medya platformlarının önemli değişikliklere imza attığını ve ciddi bir rekabetin söz konusu olduğunu görüyoruz. İşte tüm bu konuları bugün telefon hattımızda ve Türkiye'deki belki de en önemli sosyal medya fenomenlerinden ve sosyal medya uzmanlarından birisi olan Burak Torun ile görüşeceğiz. Burak şu an telefon hattımızda. Merhaba Burak.
Merhabalar.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ olun. Sizleri sormalı. Çok güzel bir cumartesi sabahında sizlerle beraber çok mutluyum.
Burak iyiyiz biz. Ankara'dasın galiba şu anda, değil mi?
Evet, şu anda Ankara'dayım ama şimdi Ankara'dayım. Gelecek hafta nerede olacağım belli değil. Tüm Türkiye'yi dolaşıyorum aslında.
Zaten seni sabit bulmak biraz zor. Özellikle sosyal medya anlamında çok ciddi çalışmalara da imza atıyorsun.
<laughs>
Bir taraftan kendin sosyal medya fenomenisin. Bir taraftan sosyal medya uzman olarak bu konuda çalışıyorsun, yönetiyorsun. Ve özellikle son zamanlarda takip de ediyoruz. Türkiye genelinde yapmış olduğun seminerlerle ve kitabınla ilgili imza günleriyle bu alanda kişilerin yetişmesine de önemli katkılar sağlıyorsun. İstersen Burak, ben kısaca özetledim. Senin hakkında belki söyleyecek çok fazla şey var. Dinleyicilerimize kısaca Mehmet Burak Torun kimdir? Bunu tanıtarak başlayabilir miyiz?
Tabii ki. Mehmet Burak Torun aslında yazılım mühendisi. Ama daha sonradan sosyal medya merakıyla sosyal medyada fenomen olma kavramı aslında Türkiye'de 4,5 milyon kitleye ulaşmış bir kişi. Aynı zamanda da Türkiye'de yazılım mühendisliğiyle sosyal medyayı birleştiren tek Türk kişilerden bir tanesiyim. Bunun dışında şu anda yazarlığa da adım atmış bulunmaktayım aslında geçtiğimiz aylarda. Bir ayda yaklaşık yani kitabım tükendi, ilk baskısı Menemen Olma Fenomen Ol. Belki duymuşsunuzdur.
Evet, takip ettik.
<laughs> Kesin duymuşsunuzdur aslında. <laughs>
Takip et.
Türkiye'de en çok satan kitaplar arasına girdi. İkinci baskıya Eylül ayında geçmeyi planlıyoruz inşallah. Buradan tüm takipçilerime gösterdikleri ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Kitabın ikincisi geliyor bu arada. Buradan da onu müjdelemek istiyorum.
Evet, Burak, özellikle ben seni takip ederken şu özelliğini bildiğim için sosyal medya uzmanlığı alanında daha da güveniyorum. Sen sosyal medya uzmanlığı konusunu profesyonel anlamda yapıyorsun. Kendin bir yazılım mühendisisin. Aslında buradan belki dinleyicilerimize de bir mesaj vermiş oluruz. Sosyal medya yönetimi işi profesyonel bir iş. Profesyonel olması gereken bir iş. Özellikle bilgisayar tabanlı yazılım mühendisliği anlamında olsun benzer mesleği yapan kişilerin bu alana yönelmesinde fayda olan bir şey. Peki sosyal medya yönetimini biraz açalım. Sosyal medya nedir? Sosyal medya yönetimi sence ne aşamada?
Ya aslında benim aynı zamanda reklam ajansım var bu arada. Ankara'da ve İstanbul'da da şubemiz mevcut. Ya biz mesela firmaları direkt içerik paylaşımı olarak değerlendirmiyoruz. Yani sosyal medya yönetimlerinde. Şu anda birçok ajans türedi ve hepsi sadece içerik paylaşımı yapıyor, görsel hazırlıyor. Ama yani sosyal medya yönetimi içerik paylaşımından ibaret değil. Yani biz Facebook, Twitter, Instagram'ın algoritmasını çözdük ve bu yönde paylaşımlarda bulunuyoruz. Kişileri gerçek kitlelerine ulaştırıyoruz. Ya ben mesela şu şekilde söyleyeyim. Bilişimle alakalı bir kitleye eğer ki butikle alakalı bir kitleye yönlendirirsem bu boş bir kitledir. Yani biz sosyal medya yönetimini kişilere yararlı çalışmalarla ve aynı zamanda kazanç sağlayabilecekleri çalışmalarla şey yapıyoruz, yönlendiriyoruz.
Burak, yani biraz daha açmak açısından soruyorum. Sosyal medya uzmanının yaptığı iş olarak baktığımızda kişilerin veya kurumların sosyal medya hesaplarını yönetiyorsunuz, değil mi?
Evet.
Bize o yaptığınız işi aşamaları biraz anlatır mısın? Yani bir sosyal medya uzmanı bireysel anlamda veya kurumsal olarak şirketlerin sosyal medyasını yönetiyor. Yönetimden kasıt nedir? Neler yapıyorsunuz bu anlamda?
Mesela şirkette yeri geliyor belki şirkette sabahlayabiliyoruz. Yani şirketin işlerini ilk başta analiz ediyoruz. Karşı taraftan briefler alıyoruz ve şirketin gerçek işini öğreniyoruz. Ondan sonra da şirketlerin bütün sosyal medya hesaplarından paylaşımlarını görseller eşliğinde biz paylaşıyoruz. Yani görsellerini biz hazırlıyoruz, içeriklerini biz hazırlıyoruz ve şirkete de bir ay öncesinden bir şey gönderiyoruz, bir sunum gönderiyoruz. Diyoruz ki işte bir ay boyunca bunları paylaşacağız. Onlar da onayladıkları takdirde bütün paylaşımları biz yapıyoruz ve bütün cevapları da biz yapıyoruz. Yani mesela sosyal medya hesaplarından birçok soru geliyor. Onların hepsinin cevaplamasını biz yapıyoruz. Aynı zamanda bu şirketler hakkında kriz yönetimlerini de biz gerçekleştiriyoruz. Bu da nedir? Şirket hakkında karalama kampanyası yapılmıştır sosyal medyada. Yine buna yönelik önlemleri de biz alıyoruz.
Yani şirketin bütün sosyal medya itibar yönetimini biz gerçekleştiriyoruz. Hani mesela işte kitle kazanımı, takipçi arttırımı, ya bunların hepsi organik olarak tabii ki oluyor. Takipçi arttırımları. Mesela kendi kitleleri gelip isteyerek beğeniyorlar. Ya şu anda piyasada birçok işte bu konuda işte takipçi satıyoruz, şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz diyen kişiler var. Yani bence herkesin yani 1000 takipçisi olsun ama gerçek takipçisi olsun. Ben bunu öneriyorum şirketlere.
Evet. Evet, Burak, onu biraz daha açacağız belki ama özellikle şunu merak ediyorum. Şimdi sosyal medya yönetimi dediğimizde ben o yüzden biraz konuyu açmak istedim. Gerek bireysel anlamda gerek kurumsal anlamda birçok kişi ne var ki sosyal medya yönetiminde biz bir Facebook sayfası veya Twitter sayfası açarız. Kendimiz oradan resimleri, videoları paylaşırız, bunu takip ederiz gibi bir düşünce var. Fakat dünya geneline baktığımızda sosyal medyanın da gerçekten gücünü gördüğümüzde kurumların, bireylerin artık sosyal medyada var olmak için, üst sıralarda yer almak için çok ciddi çabalar harcadığını biliyoruz. Ve bir anlamda bu iş artık profesyonel bir iş haline dönüşmüş durumda. Yani şunu belki dinleyicilerimize açabiliriz. Sosyal medyasını kendi yöneten bir kişiyle sizin gibi bu işi profesyonel yapan kişiler arasında etkiler olarak ne gibi farklılıklar var?
Sosyal medya yöneten bir kişi mesela 10 TL'lik bir bütçeyle 10.000 kişiye ulaşıyordur. Mesela Facebook, Twitter, Instagram'da. Biz algoritmayı çözmemiz sebebiyetiyle, yani bu işin daha doğrusu artık akademik çalışmalarına da geçtik zaten. Ben şu anda o alanda yüksek lisans da yapıyorum. Facebook, Twitter, Instagram'dan kişilerin işte 10 TL'lik bütçeyle onlar 10.000 kişiye ulaşıyorlar. Ben de 10 TL'lik bütçeyle 50.000 kişiye ulaşıyorum. Aradaki fark bu aslında. Ben kişilerin bütçelerini çok minimize şekilde harcıyorum. Ama onlar ne yapıyorlar? Yani şahsi yönetmek isteyenler ne yapıyorlar? 10 TL'lik bütçeyle 10.000 kişiye ulaşıyorlar. Aa bu beni çok tatmin etti falan. Ama normalde aslında sosyal medyada şöyle bir kavram var. Düşük bütçeyle çok yüksek kişiye erişmek lazım. Aslında bizim aslında yaptığımız çalışma bu, farklılık. Mesela birçok ajans da karşıdaki kişiden bir yönetim ücreti istiyor. Yönetim ücretinin dışında da çok fahiş rakamlar istiyor. Reklam ücreti. Facebook ve Instagram için harcayacakmış. Buna da bence gerek yok. Çünkü bir sosyal medya uzmanının çok yüksek rakamlarla yönetim yapması sağlıksız. Yani siz karşı tarafa düşük bir bütçeyle yüksek bir yönetim talep etmeniz lazım ki bizim farkımız olsun. O zaman ben niye o kişiye yüksek bir sosyal medya yönetim ücreti ödüyorum?
Evet, yani gerçekten bu işi profesyonel yapıldığında hem etkileşim anlamında da şirketin gerçek misyonuna, vizyonuna yaraşır bir şekilde sosyal medyada tanıtılmasının sağlanabiliyor. Yani biz aslında birçok yayınımızda da bunu hep paylaşıyoruz. Sosyal medya yönetimi artık profesyonel bir iş. Bunu profesyonel kişilerin yapması lazım. Çünkü sürekliliği olan, biraz önce bahsettiğim kriz yönetimi gerekiyor. Sürekli takip edilmek, doğru doneleri paylaşmak oldukça önemli. Özellikle şirketlere geri dönüşümlerine baktığımızda oldukça güzel geri dönüşümler var. Yani çok rahatlıkla bir şirketi sosyal medya anlamında meşhur edip onun sosyal medya anlamında işlerinin daha da iyi olması sağlanabiliyor. Peki Burak, bu alanda sen bir taraftan da sosyal medya fenomenisin. Yani milyonlarca takipçin olan bir kişisin. Aynı zamanda da sosyal medya yönetiminde profesyonel uğraşan kişilerden birisin. Ve sanırım yanlış hatırlamıyorsam Türkiye'de yer alan bir Sosyal Medyacılar Derneği, Uluslararası Sosyal Medyacılar Derneği değil mi? Onda da aktif görevlerin var. Bu anlamda baktığında Türkiye'de sosyal medya yönetimi doğru anlaşılabilmiş mi? Yani sadece senin yaptığın iş olarak değil, bu işi profesyonel yapanlar da dahil olmak üzere sosyal medyayı doğru kullanıyor muyuz?
Ya açıkçası şu şekilde söyleyeyim. Bazı siteler türedi. Sitelerde işte 50 TL, 100 TL, 500 TL sosyal medya danışmanlığı yaptıklarını söylüyorlar. Yani bu rakamlarla Türkiye'de sosyal medya danışmanlığı yapılamaz. Yani sosyal medyadan eğer ki verim almak istiyorsanız bunun için profesyonel bir bakış açısı olması lazım. Mesela ben her gün şirketlerle görüşmeye gidiyorum. Toplantılara giriyorum. Çok büyük şirketlerin düşünceleri şu şekilde. Burak Bey, biz zaten şu reklamlara şu kadar para ödüyoruz billboard'a falan. Ama sosyal medyaya biz şu kadar ayırabiliriz. Ya şimdi billboardlara siz o kadar bir ücret ödüyorsunuz. Billboardlardan çok iyi dönüş aldığınıza inanıyor musunuz mesela? Hani bu dış alan reklamlarında. Yani mesela sosyal medya reklamının daha da fazla kişiye katkısı olacağına kişiler inanmıyorlar açıkçası. Ya diyor ki ya benim Facebook hesabım var zaten, Facebook sayfam var, benim takipçiye ihtiyacım yok. Sen bana şunu yap, 500 TL'de sen bana ne yapabilirsin? 500 TL'de sosyal medya yönetimi ya da 1000 TL'lik rakamla bir sosyal medya yönetimi yapılamaz. Yani ben onu söylemek istiyorum. Hani bu rakamları niye veriyorum? Çünkü ya birçok ajans türedi. Ama büyük ajanslar genelde Allah'a şükürler olsun bizleri tercih ediyor. Çünkü bizim yapacağımız çalışmaları biliyorlar. Mesela ben geçenlerde bir anket yaptım Twitter'da. Yaklaşık 800 katılım oldu yorumlarla. Ya bunu Türkiye'de yapabilecek çok nadir, hani birkaç sosyal medya fenomeni mevcut. Yani bu nedir? Kitle yönetimi. Ben aslında burada şirketlere biraz şey veriyorum. Mesaj veriyorum. Bakın ben kitlemi bu şekilde yönetiyorum. Sizin de şirketlerinizi bu şekilde yönetebilirim diye.
Evet,
Ama önüne gelen takipçi alıyor. Ben fenomenim diyor.
Burak aslında başından beri benim biraz da sorularımla açmaya çalıştığım nokta buydu. Sosyal medya yönetimi gerçekten hep tekrarlıyorum, altını çize çize tekrarlıyorum. Profesyonel bir iş. Senin de bahsettiğin gibi gerek kişiler veya kurumlar biz kendi sosyal medyamızı yönetebiliriz arayışı içerisinde veya internetten senin bahsettiğin gibi takipçi satın alma yöntemiyle bazı yollara gidiyorlar. Sosyal medya yönetimi tam anlamıyla bu değil. Yani sosyal medya yönetimi sadece takipçi sayısını artırmayla alakalı bir olay değil. Belli bir kurumsal planlama yapılıyor. Kurumun vizyonuyla ilgili değerlendirmeler, biraz önce bahsettiğim firmalara gidip analizler yapıyoruz diye. Belli bir bütüncülük içerisinde firmanın programları bir sonraki sene, ondan sonraki senelerde amaçları neler, bunlar doğrultusunda yapılan ciddi bir çalışma. O yüzden biraz da bunun altını tekrar tekrar çizmemin, sormamın sebebi o ve bu yayında da o mesajı dinleyicilerimiz alsın istiyorum. Sosyal medya yönetimi profesyonel bir iş. Yanlışlıkla işte internetten alacağınız bir takipçi size zarar da verebilir, değil mi? Yani internetten ben 10.000 tane takipçi aldım.
Evet, yani
Bu bana zarar da verebilir, değil mi? Firma imajımın anlamında. Ne gibi zararlar olabilir?
ya mesela şu şekilde söyleyeyim. Yarın öbür gün bu takipçi düştüğünü düşünelim. Takipçi düştü. Düştüğü zaman ne oluyor? Ani bir düşüşte kendi takipçilerinin dikkatini çekiyor. Hatta rakiplerinin dikkatini çekiyor. Bunu fotoğraf çekip haber bile yaptırabilirler yani. Hani bu şekilde söyleyebilirim. Aynı zamanda kendileri paylaşımlarına dikkat etmeleri lazım. Mesela işte bu sosyal medya yönetimi yapan, hani kendilerini yapmaya çalışan kişileri söylüyorum. Profesyonel danışmanlık almayanlar. Yani görselleri çok kalitesiz bir şekilde paylaşıyorlar. Paylaştıkları zaman da zaten kitleleri onu beğenmiyor. Ya bir kişi beğeniyor ya iki kişi beğeniyor. Hiç sosyal medya hesabı kullanmasalar daha iyi. Yani etkileşimli bir sosyal medya olması lazım ki iyi bir yönetim olsun. Öyle söyleyebilirim size.
Evet,
Yani takipçi alımları, yani şöyle söyleyeyim. Sosyal medyada takipçiniz varsa güçlüsünüzdür. Hani bu kavram önemli ama eğer ki etkileşimleriniz 1, 2 retweet, 3 beğeni ise ya da mesela Instagram'da işte 3 beğeni alıyorsanız bir paylaştığınız, 10 beğeni alıyorsanız en fazla bir paylaştığınız fotoğraftan, o zaman siz sosyal medya yönetimi yapmıyorsunuz demektir. Siz sadece içerik paylaşımı yapıyorsunuz demektir. Aynı bir web sitede içerik paylaşımı.
evet aslında bunun örneklerini çok fazla görüyoruz.
Öyle.
Dinleyicilerimizin daha net anlaması anlamında belki şunu söyleyebiliriz. Bir Facebook sayfasına girdiniz. Bir firmanın veya bir kişinin sayfasına 10 bin, 100 bin hatta daha 1 milyona yakın takipçisi olduğunu görüyorsunuz. Fakat onun paylaşmış oldukları resimlere bakıyorsunuz, yorumlara bakıyorsunuz. 3 kişi beğenmiş, 4 kişi beğenmiş. Yani etkileşim dediğimiz kişilerin etkileşimde bulunması, ona yorum yapması, beğenmesi, paylaşması gibi şeyler çok düşük seviyede. O zaman burada bir soru işareti olduğunu söyleyebiliriz galiba, değil mi?
Tabii ki yani kitlelerine de güven vermiyor sayfalar zaten. Yani mesela takipçileri
Veya o kitleler gerçek değil.
Ya zaten kitleler gerçek değil zaten. O beğeniler o kadar olmaması lazım ama yani karşıdan hani farklı kazanacakları kitlelere de bu güven vermiyor. Aa baksana bu adam kesin bot takipçi almış. Neden? Çünkü 3 beğenisi var her gönderisinde. 10 beğenisi var. Ya bunlar güven vermiyor. Yani 100 bin takipçim var. 5 beğenim var. Hani sizce güven verir mi bu?
Evet.
Yani ondan dolayı şey olması lazım. Hani kişilerin biraz daha net olması lazım. Gerçekçi olması lazım. Yani takip sayısı önemli değil. Ben üstüne basarak söylüyorum. Benim takipçim yüksek ama yani takipçi sayım yüksek diye ben işlerimi almıyorum reklam ajansıma. Ya ben iyi bir yönetim yaptığıma inandıkları için, çünkü ben birçok gittiğim kurumda onları Türkiye'de kendi sektörlerinde birinci sıraya taşıdım. Bunu çoğu kişi bilmez. Çünkü bazılarıyla gizlilik anlaşmamız var. Siz de daha iyi bilirsiniz. 5 yıl bir gizlilik şeyi var.
Evet, evet.
Yani şu şekilde söyleyeyim. Bu işi iyi yapacaksan bu sektöre gireceksin. Yoksa ben reklam ajansıyım, sosyal medya ajansıyım, işte ben şu yönetimleri yapıyorum gibisinden vaatlerde bulunmayacaksın. Çünkü bu firmalar daha sonra bize geliyorlar. Diyorlar ki ya biz şu kişiyle çalıştık ama bu kişiden biz memnun kalmadık. Yani bu da ne oluyor?
Evet.
O kişinin parasının çöpe gitmesi anlamına geliyor. Yani bu kazancın helal olup olmadığını düşünmeleri lazım diye düşünüyorum.
Evet. Burak, özellikle şunun altını çizdin sanırım. Sosyal medya fenomeni kavramı eşit değildir. Sosyal medya uzmanı. Yani bu ikisi daima iyi bir sosyal medya fenomeni demek, sosyal medya yönetiminde iyi olduğu anlamı taşımıyor galiba, değil mi?
Kesinlikle sosyal medya fenomeni kavramını kısaca açıklayacak olursam Facebook, Twitter ve Instagram ya da YouTube. Bu mecralar zaten popüler. Bu mecraların her birinde bir kişi popüler olmuş. Ondan sonra diğer mecralara geçtikçe de oradaki bazı kitlelerinden bazıları geliyor. Oradan da onları takip ediyor. Ondan sonra kitleleri artıyor. Ama bu kişi orada popüler oldu diye sosyal medya uzmanı artık hani sosyal medya uzmanı olduğu anlamına gelmiyor. Sosyal medya uzmanlığı bir kişinin dijital stratejisini çizebilecek. Aynı zamanda o kişinin gelecekte sosyal medyada neler yapabileceğini planlayabilecek ve aynı zamanda da bu kişiyi etkili bir şekilde sosyal medyasını yönetebilecek kişilere deniyor. Yani sosyal medya fenomenlerinin her birine tabii ki danışmanlık verilebilir ama ben üstüne basarak söylüyorum, sosyal medya fenomenliğiyle sosyal medya uzmanlığını karıştırmaması lazım. Sosyal medya fenomenleri çok güzel işler yapıyorlar kendi alanlarında. Ama sosyal medya uzmanlığı anlamı çok farklı, spesifik bir kavram.
Evet,
O şekilde söyleyebilirim.
radyosunu yeni açan dinleyicilerimiz için hatırlatalım. TRT Kent Radyo İzmir Bilişim Gündemi'nde Burak Torun'la sosyal medyayı konuşuyoruz. Kendisi hem sosyal medya fenomeni, Twitter'da milyonlarca takipçisi olan, diğer mecralarda takipçileri olan bir kişi. Aynı zamanda da bir yazılım mühendisi olarak profesyonel anlamda sosyal medya yönetimi yapan değerli bir arkadaşımız. Burak, hazır seni bulmuşken özellikle biz de TRT Radyo'da bilim teknoloji haberlerinde son günlerde çok sık veriyoruz. Sosyal medya platformlarında çok ciddi yenilikler var ve rekabet söz konusu. Özellikle geçen yılki algoritma değişikliklerinden sonra çok ciddi farklılaşma var ve şunu görüyoruz bir anlamda En azından benim düşüncem ki bunu sana da hazır yakalamışken sormak istiyorum. Dünya genelinde çok ciddi bir reklam pazarı var ve sosyal medya platformları bu pazardan en büyük payı kapma yarışında gibi görünüyorlar. Gelişmeler neler? Sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Ya özellikle Facebook, Twitter, Instagram kitle kazanımlarının yeterli seviyede olduklarını düşünüyorlar. Hani bu anlamda da karşıdaki kişilerin kendilerine muhtaç olduğunu düşünüyorlar. Bundan dolayı da algoritmalar değişti. Hepsinde Facebook, Twitter, Instagram'da. Hani bunlar ne oluyor? Erişim daha da azalıyor. Eskiden %10 iken mesela takip sayısına orantılı şu anda %5, %4'lük rakamlara düştü bu erişim. Ya bu da ne anlama geliyor? Benim 1 milyonluk bir sayfam var. 1 milyonluk sayfanın %5'i kadar kişiye reklamsız gösterebiliyorum anlamına geliyor. Bu da maksimum gösterebilecek bir rakam. Yani bunu tahmin olarak söylüyorum. %3 ile %5 arası diyebiliriz. Facebook, Instagram ve Twitter'da reklamsız gösterim alanı. Ama bu gösterim alanı ne oluyor işte? 1 milyonun %5'i ya da %3'ü ya da %4'ü işte takip sayınız ne kadarsa onun yüzdelik dilimi. Şu anda gerçekten ciddi anlamda bir algoritma değişimi var. Erişimler çok az. Siz ne kadar fazla para verirseniz o kadar kişiye gösterir gibisinden bir anlayış mevcut. Yani onun için burada sosyal medya uzmanlarıyla çalışılması bence o kişilerin ücretlerinin hani daha iyi harcanması için mantıklı diye düşünüyorum. Çünkü neden boş yere fazladan bir tutar ödeyerek daha az kişiye erişsinler? Ya onun için şu anda sosyal medya yönetimleri özellikle profesyonel kişilere verilmesi çok önem arz etti. Yani o şekilde söyleyebilirim. Facebook, Twitter, Instagram, hatta ben geçenlerde bir mecranın yetkilisiyle görüştüm. Dedim ki ya dedim siz algoritmayı değiştirdiniz yine. Yani dedim nereden anladım? Ben dedim hani her değiştirdiğiniz zaman bu algoritmayı çözüyorum dedim. Yani özellikle bu algoritmayı yani kişiler kendi başlarına çözemeyecekleri için bunu bir profesyonele devretmeleri lazım diye düşünüyorum.
Evet, özellikle son zamanlarda Facebook'un 2 milyarın kullanıcıya ulaştım diye çok ciddi de bir duyurusunu da yaptı. Bunun haberlerini yaptı. Facebook'tan günlerce oldu. Bu 2 milyar rakam neden önemli Burak?
Aslında şu şekilde söyleyeyim. Facebook Messenger normalde herkesin tercih ettiği bir şey değil. Hani ben normalde Facebook'un mesaj kısmına giriyordum. Messenger kullanmıyordum bile. Ama Facebook şöyle bir şey yaptı. Çok güzel bir hamlede bulundu. Dedi ki ya benim sen mobil uygulamamı kullanacaksan Messenger'dan mesaj açmanı istiyorum. Hani bunu herkese zorla indirmesini talep etti. İndirdikten sonra da bir liste yayınladı. Dedi ki Messenger dünyada en çok indirilen uygulamalar arasına girdi. Aslında çok güzel bir reklam stratejisiydi bu. Hani ben buradan gerçekten Facebook'u da bu konuda tebrik ediyorum. Güzel bir pazarlama stratejisi. Herkese zorla dedi ki ya kardeşim sen telefondan mesaj açmak istiyorsan Messenger'ı indirmek zorundasın. Ve şu anda Facebook 2 milyarlık bir rakama ulaştı. Bu zaten normal bir rakam. Çünkü Facebook ticari alanda şu anda dünyada kullanılan en önemli mecra.
Yani Instagram'dan da çok ciddi bir ticari kazanımları zaten mevcut. Ama Facebook ve Instagram'ın kitlelerini birbirine karıştırmamak lazım. Instagram biraz daha görselliği ön planda olan bir şey. Mesela bizim insanlarımız en fazla şu konuda yanılıyorlar. Facebook'tan bir afiş yayınlıyorlar. O afişi aynen Instagram'da da yayınlıyorlar. Instagram'da afiş yayınlarsanız o çöpe gider. Ben bunu üstüne basarak söylüyorum. Hani afiş dediğim şöyle, üzerinde reklam şeyleri olan bir banner diye düşünün. Yani o banner'ı siz Facebook'ta yayınlayabilirsiniz ama Facebook'un reklam koşulları doğrultusunda tabii ki. Instagram'da daha görsel ve daha ilgi çekici bir viral bir görsel paylaşılması lazım diye düşünüyorum. Yani her mecrada ayrı bir dil olduğu için paylaşımları da ona göre hazırlamalarını rica ediyorum.
Evet.
Sosyal medya yönetimi yapan kişilerden.
Peki en çok tartışılan konulardan birisi bu 2 milyar rakamına tekrar dönmek istiyorum. Senin düşünceni merak ettiğim için özellikle soruyorum. Biliyoruz ki birçok sahte kullanıcı var. Facebook'un da aslında bu sahte kullanıcılarla mücadelesi çok kolay. Aynı WhatsApp'taki gibi cep telefonuna direkt bağlantı yaptığında Facebook hesabını sahte kullanıcı olma ihtimali kalmayacaktır. En azından önemli bir miktarda düşecektir. Bununla mücadele etmemesinin sebebi bu 2 milyar rakamını korumak ve güç gösterisi yapmak olabilir mi?
Ya açık konuşmak gerekirse Facebook son zamanlarda bu sahte hesaplarla mücadelede en ön sırada olan mecra diyebilirim. Birçok hesap kapatılıyor, birçok sayfa kapatılıyor. Hatta sayfaların mavi tikleri alınıyor. Mavi tik dediğim kavram o sayfanın doğru, hani gerçek insana, gerçek şahsa ya da yani gerçek bir kişiyi temsil ettiğine dair onaylanan bir sayfa anlamına geliyor o mavi tik. Mesela mavi tikleri bile alabiliyor. Hatta milyon sayfalar son zamanlarda yayından kaldırıldı. Facebook şunu hiç affetmiyor. Özel yazılımlar geliştirdiler. Yani mesela işte o sayfayı siz nasıl büyüttünüz? Sayfayı siz sahte kullanıcılarla mı büyüttünüz? Bunların hepsini analiz ediyor. Mesela siz bir gün sabah bir uyanıyorsunuz, sayfanız yayından kaldırılmış. Hesabınız kapanmış. Yani mesela artık ona da yeni bir önlem getirdi. Bunu da buradan kullanıcılara duyuruyorum. Son zamanlarda birçok kişinin sahte hesabı açıldı değil mi? Yani mesela işte benim ismimde 5 tane sahte hesap var. Herkesten kontür istiyordu hatırlarsanız.
Evet, evet.
Mesela buna karşı da bir önlem artık Facebook oluşturdu. Mesela o kişiden kimlik, hani bir hesaba diyor ki işte bu hesap senin gerçek hesabın, bunu kimlikle doğrula. Kimlikle doğrulamazsa o hesabı alıyor. Kapatıyor tamamen. Direkt kapatıyor.
Evet.
Yani artık buna karşı da bir önlem oluştu. Ve ben buradan şirketlere şunu tavsiye ediyorum. Kendi şirket hesaplarını, kendi şirket sayfalarını yönetmek için şirket hesabı açacaklarsa, hani şahsi hesap. Şahsi hesabı şirket ismiyle açmasınlar. Çünkü son zamanlarda gerçek kişi değil diye hesapları kapatıyorlar ve sayfa boşta kalıyor. Hani bu çok ciddi bir kavram.
Evet, bu da oldukça önemli. Birçok kişinin Yani sayfa yapı kavramıyla hesap kavramı farklı. Birçok kişinin ne bileyim bilmem ne okulu diye bir hesap seni arkadaş eklemeye çalışıyor.
Tabii.
Yani kurumsal şeyler o şekilde olmaması lazım. Sayfalar şeklinde olması lazım ki bu da herhalde bu sosyal medya yönetiminin yine ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Burak, sonlara doğru geldik. Son bir dakikalık bir süremiz var yaklaşık. Şöyle bitirelim istiyorum. Aslında sosyal medya ile ilgili konuşacak çok fazla konu var. Gelişmeler de çok fazla. Bir sosyal medya fenomeni olarak, bir sosyal medya uzmanı olarak veryansın ettiğin şeyler var mı? Onlarla tamamlayalım istersen. Değişiklik olsun.
Ya hem onlarla tamamlayayım hem de onun dışında birkaç cümle de söylemek istiyorum.
Tabii buyur.
Ya özellikle ondan başlayayım. Ben Türkiye genelinde çok ciddi sosyal medya eğitimleri vereceğim. Bunu üniversitelerde vereceğim. Aynı zamanda özel 5 yıldız konseptli otellerde de özel eğitimler vereceğim. Bu eğitimlerimi takipçilerim özellikle takip etsinler. Çünkü bu eğitimlerde çok ciddi, çok güzel konulara değineceğim. Sosyal medya fenomenliği olmak konusunda ve sosyal medya uzmanlığı konusunda. Takipçilerime beni her zaman takip ettikleri için teşekkür ediyorum. Öncelikli olarak bunu söylüyorum. Bunun dışında da veryansın ettiğim şeyler şunlar. Ya yani bilmeyen kişiler bizim hakkımızda kötü propaganda yapıyorlar sosyal medyada. Özellikle paylaşıyorlar. Aa, bunun 2,5 milyon takipçisi var işte. Bunun hepsi şeydir, işte bottur. Ya sen beni tanımıyorsun. Benim ne yaptığımı bilmiyorsun. Hani ben özellikle şunu söylemek istiyorum. Bir kişiyi tanımadan o kişiye sen kimsin? İşte sen neden bu kadar takipçiye ulaştın? Ya seni niye takip ediyorlar gibisinden söylemlerle o kişinin moralini bozmaya çalışıyorlar. Halbuki bu beni daha fazla tetikliyor ve daha fazla işimi asılmamı sağlıyor. Yani ben şunu söylemek istiyorum. Ben bir kişiyi tanımak istiyorsam o kişiyi ilk başta araştırırım Google'dan. Sonradan derim ki ya kardeşim sen şunu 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 yanlış yapmışsın ve şundan dolayı da sen buna ulaşmışsın derim. Yani ben herkesten Google diye bir amca var. Oradan beni araştırmalarını istiyorum. Ondan sonra benim hakkımda eleştiride bulmalarını talep ediyorum. İkinci kitabım yolda. Takipçilerim her zaman yanımda. İkinci kitabımda çok ciddi rakamlara ulaşacağını düşünüyorum. Ve ikinci kitabımda çok ciddi sürprizler var. Bunu da herkesin merakla beklediğini düşünüyorum.
Evet, Burak çok teşekkür ederim. Seni ilgiyle takip ediyorum zaten. Bu alanda gerçekten doğru adımlar atan bir arkadaşsın. İkinci kitabında merakla bekliyoruz. Vermiş olduğun için bilgi teşekkür ediyoruz. Bu İzmir'den Ankara'ya da kucak dolusu sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. Bir bilişim gündeminin daha sonuna geldik. Yayın sorumlusu Bahadır Şerif Onaran, teknik yönetmen Ramazan Özbay ve ben Mustafa Özhan Kalaç. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Haftaya yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.